Büyük umutlarla yapımına başlanan Kastamonu Millet Bahçesi'ndeyiz. Dönemin belediye başkanı Tahsin Babaş bu sıradan bir park değil, içerisinde birçok yaşam alanı olacak sözleriyle tanıtmıştı. Ardından göreve gelen belediye başkanı Galip Vidinlioğlu 240 dönüm alanın 190 dönümü yeşillendirilecek diyerek projeyi ihaleye hazır hale getirdi. Ve 2020 yılında TOKİ tarafından ihale yapıldı. 41 milyon lira teklifle 400 iş gününde tamamlanmak üzere Azra Enerji İnşaat Anonim Şirketi projeyi üstlendi. Ancak aradan geçen 5 yıla rağmen Millet Bahçesi hala tamamlanamadı. TOKİ'nin resmi sitesine göre tamamlanma oranı %93 olarak gözükmekte. Bugüne kadar harcanan miktar ise yaklaşık 127 milyon lira. Yani ilk maliyetin neredeyse 3 katı. Kastamonu Belediyesi park ve bahçelerden alınan bilgiye göre en büyük sorun sulama. Açılan iki sondajdan yeterli su çıkmamış durumda. Tankerle yapılabilecek sulama için ise imkanlar yetersiz. Üstelik 17 Mayıs 2024 tarihli Cumhurbaşkanlığı genelgesinde yeşil alanlarda şebeke suyu mümkün olduğunca kullanılmayacaktır deniyor. Belediyeye göre projenin çözüme kavuşabilmesi için projeyi önce yüklenici firmanın TOKİ'ye devretmesi, ardından TOKİ'nin belediyeye devretmesi gerekiyor. Ancak bu süreçler henüz tamamlanmamış ve TOKİ'den belediyeye bu yönde bir talep gelmediği belirtiliyor. AK Parti Kastamonu İl Başkanı Ahmet Sevgilioğlu tarafından edinilen bilgi ise farklı yönde. Geçici kabulün yapılıp ardından 3 Temmuz'da belediyeye yazı gönderildiğini ancak herhangi bir geri dönüş alınamadığını belirtiyor. Sulama sorununun çözümü için İller Bankası ve DSİ ile rasat kuyusu için çalışmaların sürdüğü ifade ediliyor. Eksikliklerin tamamlanması için herkesin elini taşın altına koyması çağrısı yapılıyor. Peki sonuç ne? 240 dönümlük alanda yüz milyonlarca lira harcanan bu proje şehrin merkezi noktalarından birinde atıl bir şekilde bekliyor. Sizce bu proje ne zaman tamamlanır? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.